Çipi bulamadık çünkü çip Levent'in elindeydi ve şu anda da Kate'in elinde.
O adam Albay Nazım olmasa bile bizim için önemli biri olabilir.
Adamı almaya gidiyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz yüzbaşım?
Biraz gürültü çıkaracağız beyler.
Hedefi bir araca bindiriyorlar. Hareket etmek üzereler.
Ejder'in aldığı çipi bir an önce ele geçirmemiz lazım. Artık benim sabrım kalmadı. Fırtına böyle geliyor demek ki. Hoş geldin Korkut.
Eyvallah, hoş bulduk.
Teşkilat dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta. Uzun süredir ekranda gördüğümüz kraliçenin hükmü bu bölümde sona eriyor. Yaptığı tüm oyunlar açığa çıkarken, kraliçe karakteri diziye veda etmeye hazırlanıyor. Diğer tarafta ise, Nazım'ın gelişiyle birlikte dış güçlerin kirli planlarına karşı büyük bir savaş başlayacak. Nazım karakteri, yeni hikayenin tam merkezinde yer alacak ve teşkilatın gücüne güç katacak. Korkut, zorlu durumdan kurtulduktan sonra halkın önünde, "Biz Türküz" diyerek büyük bir çıkış yapacak ve yeniden Türkiye'ye dönerek Eder'le olan hesaplaşmayı tamamlamak için harekete geçecek. Ejder ve Korkut arasındaki düello artık kaçınılmaz hale gelirken, Akif Başkan'ın yeni emirleri olayların seyrini tamamen değiştirecek. Peki sırada ne var? Yeni bölümde nelerle karşılaşacağız? Takipte kalın ve yorumlarda kendi teorinizi paylaşmayı unutmayın.